Çok güzel.
Canım acısı
Başlatayım mı?
Yok, yapamadım.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere malum yeni yıl yaklaşıyor. Yeni yıl için çam ağacı arayışındaydık. Eşimle beraber birkaç haftadır internetten falan araştırıyorduk. Bugün çıktık, mağazadan aldık, süslemelerimizi aldık, çam ağacımızı bulduk aldık. Gerçi biraz küçük bir şey istiyorduk ama yine gittik, gösterişli olan bir çam ağacı bulduk.
Bu videomuzda sizlerle beraber çam ağacımızı kuracağız. Çeşitli süsler aldık. Bunları nereden aldık? Nasıl kuracağız? Bunlarla ilgili bilgiler vereceğiz size. Amacımız yine eğlenmek.
Eğlenmek tabii ki her zaman olduğu gibi.
Hazırsanız videomuza geçelim.
Evet, başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi sizlere süslerimizi tanıtalım. Neler aldık, hangi fiyatlar aldık? Şimdi öncelikle şöyle altılı bir kalpli süs aldık. Ne kadar aldık bunu?
14 liraya aldık.
Koçtaş'ta çoğu üründe şu anda indirim var. Çünkü geçen seneden kalan ürünleri satıyorlar. Şunun için 14 lira bence gayet makul bir rakam. Çok pahalı süsler de vardı. Biz tercih etmedik. Bakalım başka neler aldık.
Şu şekilde bir set aldık biz yine Koçtaş'tan aynı şekilde. Bunun içinde 24'lü şu toplardan var. Disko topu gibi olanlardan. 3 çeşidi var. Bir disko topu var, bir mat olan şeklinde var, bir de simli olarak var. Yılbaşı çam ağacımızın üzerine koyabileceğimiz yıldızımız var en tepesine konulanlardan. Yine aynı şekilde bu altılı şekilde top, yine bunların biraz daha küçüğü top şeklinde var. Yine aynı şekilde yine mat olarak, parlak olarak ve simli olarak yılbaşı ağacını süslemek için biraz daha oval tarzı bir süsümüz var.
Toplam paket adedimiz nedir?
Toplam paket adet olarak 50 tane süsümüz var içinde. Burasında da benim çok severek aldığım yine kar şeyi var. Ne denir?
Kar tanesi.
Kar tanesi. Kar tanesi var.
Evet.
Bu şekilde biz bunu 59.99'a aldık.
Kar tanesi tipi süslerimiz.
Yani 60 liraya.
Normalde bunun tek tek satılanları da var. Parça parça satılanları da var. Çok pahalı oluyor. Şu anda 60 liraya aldık ve önümüzdeki hafta muhtemelen zam gelecek. Bu şekilde bilgi aldık. Ne derece doğru bilmiyoruz.
Evet. Biz kırmızı olmasını tercih ettik.
Aynı zamanda altın rengi ve gümüşü vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, altın rengi kalmamış ama şu anda gümüşü vardı. İzmir Balçova'daki Koçtaş'ta.
Evet. Arkadaşlar şunu yakından göstermek istiyorum. En çok beğenerek aldığımız şeylerden bir tanesi. İkili geyik aldık. Ve simli parıl parıl parlıyor. Bunu çam ağacımızın evi dekore eden şekilde böyle paylaşmayı düşünüyoruz. O şekilde dekorasyonu sağlayacağız. Bunu ne kadar aldık? 16 liraydı yanlış hatırlamıyorsam.
Yanlış hatırlamıyorsam o civarda bir şeydi.
16 lira olması lazım.
Evet. Yine çam ağacımız için böyle zincirli boncuklu süsler var. Her şeyde kullanılıyor zaten bu. Çiçekte, çikolatada, evet.
Bununla ilgili önemli bir detay vermemiz lazım.
Bununla ilgili önemli bir detay vermemiz lazım kesinlikle.
<laughs>
Koçtaş'ta bunun 5 metresine biz 9.90'a aldık.
Bir de bunun gümüşü var. Gümüş olan da biraz daha yuvarlak ambalajlı olan onlar 45 lira.
3 metre o.
3 metre. Bunu biz 5 metre.
Yani 3 metre olanı 45 lira arkadaşlar. 5 metre olanını biz 9.90'a aldık.
Aynen.
İkisini beraber aldık. Onun fiyatı yazmıyordu. Bu 10 liraysa o da dedik işte 7 lira 8 liradır. Daha sonrasında fişte 45 lira olduğunu gördük ve iade ettik.
İade ettik yani. O yüzden neyse bunu da geçiyoruz.
Şu şekilde toplar aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu 60 liraya 65 lira mıydı? Ne kadardı bu?
60 liraya 59.90.
60 liraya aldığımız paketin içerisinde de mevcut fakat altın renkli biraz daha böyle farklılık sağlamak istedik. Bu şekilde bir de böyle toplarımız mevcut. İçerisinde 24 tane var. Bunu da 20 liraya aldık yanlış hatırlamıyorsam.
Evet 20 liraya 19.99.
Hepsini yanlış hatırlamıyorsak dedik ama hepsi doğru rakamlar.
Evet. <laughs> Aynen.
Aslında hepsini doğru hatırlıyoruz ama garanti olsun diye yanlış hatırlamıyorsak ibaresini yerleştiriyoruz.
Onun dışında ben bu kozalakları evlenirken kendim yapmıştım.
Bizim için manevi değeri çok yüksek bunların.
Dışarıdan <laughs> Eskişehir'den toplamıştım. Bu arada ben Eskişehirliyim. Eskişehir'den bunları topladım ve gold boyayla bunları boyadım. Bunlara da silikon tabancasıyla beraber kurdale ile yapıştırıp bunları da ağacımızı süslemek için kullanacağız. Yaklaşık 6 adetimiz var bunlardan da.
Ve son olarak da arkadaşlar ağacımızı süslemekte kullanmak için yılbaşı ışıklarımız mevcut. Bunları Koçtaş'ta çok pahalıydı. Çok yüksek rakamlardı. Biz kendilerini tabiri caizse 1 milyoncudan, eski deyimle Çin pazarından 1 milyoncudan aldık. Leva House marka ki yılbaşı süslemelerinde çok fazla gördüğümüz bir marka.
Çoğunda.
Genelde Leva House marka oluyor.
Evet.
Yüzlüsünü 25 liraya aldım. Uzunluğunu az çok kestiremediğim için arkadaşlar iki paket aldık bundan. İki paketi çam ağacımıza döndüreceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Aynen.
Tanıtacağımız ürünler bu kadar.
Son olarak çam ağacımız var. Çam ağacımız biraz daha <laughs> olaylı gibi.
Evet, çam ağacımızı. En önemlisini unuttuk. <laughs> Çam ağacımız. Öncelikle markası neydi Cansu?
Woodland.
Woodline Pine marka. 213 santimetre. Yani bizim boyumuzu aşacak.
Yani biz ilk başta 180 santimlik düşünüyorduk.
Bu şekilde.
İnternetten de hep öyle araştırıyorduk ama yine gidince orada devasaların daha güzel durduğunu düşündük.
Evet. Orada bir fiyat karmaşası yaşadık. Bunu Cansu'nun anlatmasını istiyorum. Nasıl bir şey oldu Cansu orada?
Ya şöyle, bunun fiyatı Koçtaş'ta yazmıyordu. Yani fiyat yerinde kısmında yazmıyordu. Bunun bir büyüğü vardı. 400 küsür lira kadar bir fiyattaydı.
435 liraydı yanlış hatırlamıyorsam o da.
Evet, sonra ben internetten Koçtaş'ın sitesine girdim ve bunun aynı şekilde 213 santim olan Woodland serisinin, yani markasının ağacını 200 TL'ye düştüğünü gördüm. Yalnız internette yoktu, mağazadan satın al gibi bir ibare vardı. Ben de bunu gördüm. Direkt orada bir görevliye sordum. Görevli beyefendi de 350 lira olduğunu söyledi.
350 lira olduğunu söyledi o da.
İndirime girmiş ama neden burada girmedi gibi bir şeyler söyledi.
Onun dışında biz de dedik ki o zaman mağazadan al butonundan alalım dedik. Mağazadan al butonuna bastık. Ancak onda bize şey yaptı. Nasıl bir uyarı vermişti?
Hata verdi.
Hata verdi. Şu anda erişilemiyor gibi bir şey dedi.
Evet, hata verdi. Şu anda işlemimizi gerçekleştiremiyoruz hatası verdi. Almak istediğimiz mağaza tercihini değiştirdik. Bütün tercihlerde aynısını verdi.
Yani Ankara'yı bile denedik yani.
Evet. Daha sonrasında ben müşteri hizmetlerini aradım. Çünkü arada ciddi bir fark var.
<laughs> Tabii canım ya.
Müşteri hizmetlerini aradım. Müşteri hizmetleri Yeni Bosna, İstanbul Yeni Bosna mağazasında ve Ankara Ankamal mağazasında olduğunu söyledi. Buradan temin edebilirsiniz dedi. Oradaki görevliyle konuştuk. Oradan getirttirebilir miyiz diye. Oralarda da stokta olmadığını bildirdiler bize. Yani bu ürün şu anda elimizde yok dendi. Aslında oradan aldığımız bir ürün. Fakat sadece o fiyat üzerinden orada bulunmuyor. Öncelikle bu bulduğumuz fiyattan satışını gerçekleştiremediler bize. Bize daha fazla üzerinde durmadık çünkü internet üzerinden araştırdığımız rakamlarda da cidden 350 lira makul bir rakam. Sonuçta 2 metre 13 santimetrelik bir çam ağacına sahip oluyorsunuz. Ayrıca çam ağaçlarında da şöyle bir şey var. İnternette gördüklerinizde aynı uzunlukta şurada daha uygun buradan alayım gibi bir şey olmuyor.
Dal farkı da var.
Arada dal farkı oluyor. Dolayısıyla çam ağacınız daha seyrek gözüküyor. Daha ihtişamsız gözüküyor. Yani uzunluğundan ziyade çam ağacının dallarının sıklığı bence daha önemli.
Sıklığı daha güzel, evet daha güzel. Cılız bir ağaçtansa tok bir ağaç yani.
Evet.
Dal özelliklerine dikkat etmek gerekiyor.
Şimdi bunun kurulumunu yapacağız o zaman.
Evet.
Kurulumunu gerçekleştirelim.
Başlayalım.
Başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi öncelikle çam ağacımızı kuralım.
Oo.
Oo.
Çok güzel. Kullanım kılavuzu var mı?
Ayakları burada.
Oha, bunların hepsini tek tek mi takacağız?
Böyle gözüküyor.
İyi.
İçerisinden kullanma kılavuzu çıktı arkadaşlar. Daha doğrusu kurulum kılavuzu çıktı.
Minnoş, bunlar çok dökülüyor.
Dökülecek. Bu ne? Koparttın mı pipsi?
Hayır.
Girmiyor bu.
Nasıl girmiyor ya?
Girmiyor bu. Dibe inmiyor. Diğerleri gibi oturmuyor.
Ne yapacağız? Yamuk mu biraz o?
Neresi?
O yamuk mu biraz?
Yo. Onun yuvasıyla ilgili bir sıkıntı var.
Ne yapacağız? Başka bir dalı çıkar oraya takmaya çalış. Emaneten yap olmaz.
Biraz ucuz etin yahnesi olmuş bu ha.
Ucuz et derken?
Ceren'e bu uygun ya. Vallahi girmiyor. Elim ağrıdı.
Deneyeyim mi?
Geldi ne olmuyor?
Aa, ha, durdu zannettim.
Sanki devam yok gibi ya. Bu da girmiyor ki oraya.
Yakın çekim alayım mı oraya?
Ne? Tamam, bunun dallarını açayım minnakım. Bak şunlar böyle çiftler var, böyle şey olsun. Kabarık dursun.
Aşağı yukarı sağa sola. Oo, çok güzel.
Dev Afrika salyangozu kaç santimetre?
12 miydi? 48 miydi? 38 miydi?
Ben bunu hep yenerim ya.
<laughs> İstediğim kadar söylerim kimseye de saklamam.
Hı. Takarız onu.
Buradan çıktı.
Çıktı mı, kırdın mı?
Çıktı çıktı. <laughs> Ben size demiştim bir şey yaparım diye. Ama neden çıktı? Ama neden böyle oldu Fit?
Çok zorlamışsındır.
Kopmuş. Senin hayatında hiç çam ağacın oldu mu?
Benim hiç çam ağacım olmadı. Sizin yine varmış.
Benim vardı küçük. Hiçbir zor yanı yok bence. Çok da zevkli. Pratik yani, birazcık sadece büyük olduğu için uğraştırıyor. Onu da biz tercih ediyoruz.
Cansu ile ilk çam ağaçlarına bakıyoruz. İlk önce 150 santimetrelere mi baktık Cansu?
Beyaz istiyorduk bir de.
Beyaz 150 santim almayı düşünüyorduk. Ondan sonra dedik ki almışken büyüğü olsun. Ne kadar olsun? 180 olsun. En son 2.10 aldık, rahatladık.
Ama biz benle nereye gitsek her zaman ya daha kalitelisini ya da daha devasa olmuşken iyisi olsun.
İşte olmuşken iyisi olsun modeli.
Benim canım yandı, haberin mi var?
Şarkı söyleme, şarkı söyleme, telife giriyor.
Ah. Biz bunları katlarken de bak iyi olacak ha. G, G, D, H, H'da.
Ben bunu daha katlayacağımı zannetmiyorum ama.
Katlarız katlarız.
Vallahi katlarsın minnoş hiç.
Ya ne hiç ya?
Ben o kadar uğraştım uğraştım da.
Ben bütün gün bunun pisliklerini mi süpüreceğim evde?
Bak içinden saç çıktı. Fabrikasyon hatası sanırım bu.
Benim. <laughs> B.
Senin de saçın dökülüyor. Biz seni kaldırıp dolaba kapatıyoruz mu?
F.
Yorucu ama zevkli değil mi Cansu?
Evet, kesinlikle.
Ama tek başınıza yapmanızı tavsiye etmem. Böyle yanınızda bir can dostunuz, kelebeğiniz, neyiniz başka? Prensesiniz.
Ay benim kuşum.
Oy benim kuşumunuz.
Üstüm çay suyu koy ben.
<laughs>
Çay içeriz.
Yorulduk.
Çay.
Kahve diyorduk.
Çayı canım çekti be.
Arkadaşlar ağacımızın son halini bitirdik. Yaklaşık olarak ne kadar bir saat uğraştık mı? Olmuş mudur?
Bir saat uğraşmışızdır.
Yaklaşık bir saatte ağacımızın son halini bitirdik. Şimdi birazcık dinleneceğiz. Daha sonrasında ağacımızı süslemeye geçeceğiz. Videomuzun ilk bölümünde çam ağacını nasıl kurduğumuzu anlattık size. Bununla ilgili biraz daha bilgiler vereceğiz. Fakat şu anda çok fazla sizleri sıkmamak adına şimdi Cansu ile beraber süsleme işine geçelim diyoruz.
Süslemeye geçeceğiz.
Süslememize başlayalım mı?
Başlayalım. Şuralardan
İyi misin? Sana bir şey olmadı değil mi? Sen iyi misin?
Ben iyi.
Tamam. Ya da bunu biraz daha içerilere atacağız böyle.